Temu'dan aldıklarımı açıyoruz. Şöyle bir tişört aldım. Gömlek aldım bir tane. Yaka kısmı çok hoşuma gitti. Bir tane daha tişört almıştım. Ya bir oversize ama çok büyük almışım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gelelim takılara. Şunlardan çok istiyordum. Biraz geç kalmışım ama. Çok güzel. Çok güzel. Bileklik. Bu da çok hoş. Şöyle bir kelepçe bileklik aldım. 3 tane yüzük var. Sürekli kaybediyorum ama böyle küpeleri çok seviyorum. Şöyle bir set aldım. <laughs> Kolye. Bunları bana eşim aldı. O yüzden bunu önceden vermiştim sipariş. Bir de bileklik aldım. Bunlara uyumlu bileklik. Bu kadar mı? Hayır. Bu kadar olamaz. Son olarak da takma tırnak aldım. Bakalım hemen. Her Temu alışverişime ekliyorum. Minnak kurdeleleri var. Şu ikisini çok beğendim. O kadar kaliteli duruyor ki çelik yazıyordu. Umarım öyledir. Trendyol'dan da bir elbise aldım. Hala gelmedi. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Arkadaşımın nişanı var. O yüzden de biraz takı tuku bir şeyler aldım işte. Çünkü hep kaybediyorum. Bay bay. Oğluşum geldi.